Yazın sefasını başkalarının sürdüğü, bu sebepten gelenlerin buraya ulaşım için turizme katkı anlamında ödedikleriyle bu adanın sakinlerinin her gün ve mecburiyetten tabi olduklarının aynı noktada olmaması lazım. Zevk için gelen, turizm için gelen, dinlenmeye gelen başka harcamalı, bu adanın gerçek sakinleri başka harcamalı. İşte yıllarca bu sesi duyan olmadı. Ben AK Parti'ye, MHP'ye geçmişte oy veren kimseye bir şey demem. Hepsi Türkiye Cumhuriyeti'nin onurlu vatandaşları, bu adanın çok kıymetli sakinleridir. Ama 31 Mart'ta oy vereniyle vermeyeniyle herkese teşekkür ederiz. Ama artık mafyanın düzeni bitti, halkın düzeni geldi, halka hizmet edecek. Öyle kabadayılıklara, öyle ne konuştuğunu bilmeyenlere, önüne geleni tehdit edenlere, burnu büyüklere, gücü başka yerden alanlara değil, Aydın Dinçer gibi sadece ve sadece size borçlu olanlara yönettireceğiz bu adayı. Bunun için bugün kendisiyle birlikte Narlı'dan buraya seyahatte de sohbet ettik. Başta ulaşım, öyle herkese 900 lira olmaz. Dedi ki Adalılara 400 lira, 500 lira. Bu bile çok. Haklısınız, bu şartlarda bu bile çok ama maliyetler de çok. Ama eğer Aydın Başkan olmasa 1000 lira olacak şey şimdi 500 lira. Yarın AK Partili belediye başkanı gitti, CHP'li geldi, 1000'den 500'e düştü. Ha, AK Partili Cumhurbaşkanı gidip CHP'li gelsin 50 liraya düşecek. Çünkü mazota, benzine zammı Aydın Dinçer yapmıyor. Recep Tayyip Erdoğan yapıyor.
Şimdi inşallah o günler geldiğinde hep anlatıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin vizyonu bu ülkeyi Avrupa Birliği'nin tam üyesi yapmak. Gazi Mustafa Kemal Atatürk demiş ki gelişmiş ülkeleri yakalayın geçin. Ve uluslararası toplumda, milletler arası toplumdaki yerini Türkiye Cumhuriyeti alsın. Orada 55 bin dolar milli gelir var. Tayyip Bey'in özendiği gidelim dediği yerlerde 4500 dolar. Tayyip Bey 6-0 attı Allah için. Hakkını yemeyelim. Ama 6-0'ı atınca hayat kolaylaşmadı. Geçim kolaylaşmadı. Hesap kolaylaştı. Neden? 6-0'ı masraflardan da attı, maaşlardan da attı. 6-0'ı etiketlerden de attı, cebinize giren paradan da attı. Cumhuriyet Halk Partisi gelince öyle 6 gol atıp 6 gol yiyen amatör lig takımları gibi değil. Size golü yedirmeden bir gol atacağız. Diyorlar ya 1-0 olsun bizim olsun. Bir tane sıfır atacağız. Ama maaşlardan değil masraflardan atacağız sıfırı. CHP gelince bir dönem değil, bir dönemde yarısı zor olur. Ama 10 yılın sonunda Türkiye hem Avrupa Birliği'ne girecek hem oradaki ülkeler kadar güçlenecek. 10 yıl sonra şöyle hesap edin. Maaş bugünkü maaş gibi olsun. Masraflardan bir sıfır atın. Yani ulaşım 500 lira değil 50 lira. Dana kıyma 55 lira. Kuzu pirzola 70 lira. 1 litre rakı 140 lira. Hesap böyle. Buna bir şey söyleyeceğim. Cümlenin sonunda diye alkış oldu değil mi? Rakıyı duyunca olmadı yani. Demesinler Adalılar bir tek rakıyı alkışlıyor diye. Şimdi diyeceğimiz şu. Eğer bir ülkede alım gücü 10 kat artarsa Avrupa'da bugün sana 550 lira olan maliyet ona 55 lira. Ya da fiyatlar değişmedi. Fiyatlardan sıfır atmadın. Evet, dana kıyma yine 550 lira, 600 lira ama en düşük emekli maaşı 12.500 lira değil 125.000 lira. Düşünebiliyor musunuz?
Biz bugün AK Parti geldiğinde 1,5 asgari ücretti. Hiç ellemese 26 bin olacaktı. Şimdi 12.500 lira değil mi? 26 bine razıyız ama Almanya'daki emekli, Fransa'daki emekli, Hollanda'daki emekli senden 10 kat fazla alım gücünde. Ya etiketten bir sıfır at öyle bak ya da maaşın 10 kat fazla olduğunu düşün. Böyle bir dönemin gelmesi hiç uzak değil. Bunu Yunanistan başarıyor da. Bırakın onu, daha Macaristan başarıyor da. O bile girdi, 10 binlerdeydi, 25 binde 30 olmuş, gidiyor oraya doğru. O yüzden biz de başaracağız. Ben geçen dönem Sosyalist Enternasyonel'in ikinci başkanı seçildim. İspanya Başbakanı birinci başkan. 75 ülke altına imza attı. İçinde Yunanistan'ın PASOK'u Syriza'sı da var. CHP gelirse Avrupa Birliği'ne tam üye olma hedefini destekliyoruz diyorlar. Fransız'ı da attı, Yunanistan'ı da attı, Avrupa Birliği'ndeki ülkeler attı. Bizim hedefimiz, vizyonumuz bu. O yüzden nasıl 31 Mart'ta Marmara Adası kendi kaderine, kendi geleceğine el koydu, döndü, Aydın Dinçer'i belediye başkanı yaptı, akışı değiştirdi. Gelecek genel seçimlerde de Recep Tayyip Erdoğan'ın yerine bir Cumhuriyet Halk Partili'yi Cumhurbaşkanı seçeceğiz.